Kolaylıklar versin sizlere inşallah.
Amin. Allah razı olsun abi. Sağ olasın. Zor işler.
Nasıl gidiyor Ali? İyi inşallah. Allah iyilikler versin.
Güzel gidiyor. Yani böyle ziyaretlerle devam ediyoruz. Yani günde sekiz on ziyaret.
Ne güzel, ne güzel. Ben takip ediyorum, özellikle seni takip ediyorum. Dolayısıyla Allah sizlere kolaylıklar versin. Yerel seçimler zor.
Amin amin.
Ee, siyasetin içerisinden gelen bir kardeşiniz olarak söylüyorum.
Sen yaşadın abi, biliyorsun yani işleri. Tabii tabii tabii.
Ama Allah şahittir, sizleri biz çok seviyoruz, dua ediyoruz.
Allah razı olsun. Aynı abi.
Hakkınızda olacak her türlü hayırdan ancak mutlu oluruz bizler de.
Karşılıklı. Amin. Allah razı olsun.
Allah kolaylıklar versin inşallah.
Amin amin.
Demokrasi yoluyla iktidarlardan hesap sorma vaktidir. Bu manada bu hesabın sorulduğu süreç itibariyle aklı selim galip gelir, Türkiye sıhhatli bir seçim yaşarsa iktidarın da bu manada yaptıklarıyla ilgili olarak hesabının altı çizilecek. Dolayısıyla iyi gayret etmek, muhalefet iyi çalışmak zorundadır. İktidardaki iktidar körlüğü meydana gelmiş yapılanlardan, icraatlarından kendini hesaba çekilmez, çekemez bir noktaya gelmişse muhalefet yerel seçimlerde bununla ilgili olarak bir nokta koyacak. Bu koyduğun nokta da çok önemli ve değerli.
Evet.
Ben bu manada biraz önce de ifade ettim. Sizleri seviyor, o manada çalışmalarınıza dua ediyorum. Allah yar ve yardımcınız olsun.
Allah razı olsun. Amin.
Yerel seçimler zor olmakla beraber güzel de bir tarafı milletle buluşmak, dertleşmek manasında da güzel bir süreç, o manada da öyle değerli.
Amin.
Allah mahcup etmesin. Zaten çalışmalar ve gayretler sadece dünyalık şeyler üzerinde olsaydı hiçbirinizin bu siyasi arenada, şu şartlarda, şu olumsuzluklar
Evet.
Olmaz.
içerisinde siyasette olmamanız lazımdı.
Kesinlikle.
Bunun manevi değerinin farkındayız işin doğrusu. Allah hep o manevi değer üzerinde yürüyenlerden etsin.
Amin.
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 Çünkü iktidar ve nimetin, makamın insanları nasıl imtihan ettiğini çok acı manzaralarla bugün
Evet.
Aynen.
konjektür olarak Türkiye'de yaşıyoruz.
Kesinlikle.
Böyle nimetle imtihan olacaksak Allah hiç lütfetmesin inşallah.
Doğru doğru. Çok doğru söylüyorsun.
Aynen.
Aynen.
Bizim e, seçim çalışmalarımızda söylediğimiz sözlerden biri de bu Sayın Başkanım, sizin söylediğiniz gibi.
Evet.
Şayet biz o makamlara seçilecek, oralarda yönetici olacaksak ve bugünkü düşüncelerimizden, inancımızdan, değerlerimizden de bir şeyler kaybedeceksek Rabbim bize nasip etmesin diyoruz.
Amin. Amin.
Çünkü e, yukarıda olmak, yönetim noktasında olmak e, büyük imtihandır.
Evet.
O imtihanı geçebilecek e, dirayette olduğumuza inanıyoruz.
İnşallah.
E, onu Rabbim bozacaksa bu halimiz çok daha iyi.
Çok daha iyi.
Evet, aynen öyle.
Bu şekilde olması gerekir.
Allah kolaylıklar versin ve
Amin. Allah razı olsun.
Amin amin. Amin.
başarılar diliyorum. Allah mahcup etmesin inşallah.
Amin. İnşallah.
Allah yardımcımız olsun hakikaten millet olarak.
Amin.
Belki barodan da e, inşallah göreve geldiğimizde destek isteyeceğiz o hukukçu anlamında, terapi anlamında yani. Şimdi bizim baromuzun adli yardım bürosu var. Zaten e, her konuda yardımcı oluyor. Ama e, Kayseri'mizde böyle bir eksiklik var. Şöyle ki Türkiye'de e, Kayseri şiddet gören hanımların savcılıktan ve emniyetten yardım isteme konusunda Türkiye birincisi.
Hı hı.
Bu konuda biz e, Kayseri'mizde bir eksiklik var. Sığınma evleri konusunda. Konya'da var mesela mor çatı evleri şeklinde. Bunu Kayseri'de inşallah e, hayata geçireceğiz.
İnşallah. Tutmak bizim kitabımızda bugüne kadar hiç olmadı. Bundan sonra da Allah'ın izniyle olmayacak.
İnşallah.
Dolayısıyla savcının ne kadar mevzuat dışına çıkıp işte bildiri dağıtması yanlış gibi geldiyse, H S Y K açıklaması anayasal mevzuattaki kendi sınırlarının dışında bir yap, e, yaptığı bir işlemse, H S Y K üzerindeki tasarruf da aynı şekilde yanlış.
Aynı şekilde yanlış.
Ya ne o yanlışa evet ne de bu yanlışa evet diyememeliyiz. Millet olarak garip bir durumumuz var bizim ne yazık ki.
Yani benim adamım yaparsa yanlış doğru ama öbürü yaparsa doğru yanlış yani.
Başkanım, Allah'tan korkarız. Nasıl böyle bir şey olabilir? Nasıl buna razı olabiliriz?
Ya bunu şimdi
E bakıyorsunuz üçüne birden. E, şehrin otuz yılda gelmesi gereken nokta bu mu olmalıydı? Yoksa daha mı başka olmalıydı diyoruz. Hemen şehrin merkezine, Sahabiye Mahallesi'ne bakıyoruz. Fevzi Çakmak Mahallesi'ne bakıyoruz. E, şehrin yakın merkezi, işte çok uzağa gitmeyelim. E, adliye geldi buraya kondu, arka mahallelere bakalım. Yani baktığınız zaman şehrin otuz yıldır yönetimini sağlayan insanlar bu şehre gerçekte imar noktasında, nefes alma noktasında ne vermiş? Bir şeyler verememiş. O zaman oradan emekli olmak gibi bir dirayetiniz de olmaması lazım. Yani e, eğer ki bu böyle doğru olsaydı Amerika bunu o da yapabilirdi. E, bütün başkanlarını otuz sene başında tutardı. Ama seçilmişleri iki dönemden fazla tutmuyorlar. E, demek ki bunun bir e, araştırması yapılmış, bir etüdü yapılmış. Başarıya neyin götürdüğü belirlenmiş. E, bugün e, halkla dalga geçer gibi e, oy rekoru kıracak, şu kadar şunu yapacak, bu kadar bunu yapacak. E, Kayserimize baktığımız zaman oy rekoru kıracak kadar hizmet var mı dediğinizde yapılmayanın bence daha fazla olduğunu görüyoruz. Yapılandan çok daha fazla. Evet, yapılanlar var ama e, yapılmayanlar çok daha fazla.
Evet.
Çok daha yanlış hatalar yapıldı. Bugün e, geçmiş seçimlerde de bu söylendi. Şimdi biz mesela söylüyoruz. E, Sivas Caddesi'nde e, o tramvay, yani o dört yüz metre niye yukarıya çıkar da caddeyi komple e, kullanım dışına bırakır mesela. Bu bir hata.
Hı hı.
Ya da bugün Erciyes'e harcanan iki yüz trilyon lira, e, bu kadar para harcanmalı mıydı? İşte Allah'ın işi kar yağmadığı zaman <laughs> ortadasınız.
Hiçbir şey olmuyor.
Hiçbir şekilde bir şey yapamıyorsunuz. E, maalesef şehrin insanı, e, ülkenin insanı sorgularsa doğruyu bulur. Ama biz sorgulamaya fırsat vermiyoruz.
Hı hı.
E, arsız hırsız e, ev sahibini bastır hesabı her şeyden e, daha önce Ergenekon sorumluydu. E, şimdi e, işte e, paralel devlet sorumlu ya da bir takım örgütler sorumlu deniyor. Vatandaşımızın da bunu bilmesi lazım. Onlara da bizlerin, sizlerin e, gerçekleri görmesini sağlayacak açıklamalarda bulunmamız lazım. E, yiğitçe, yüreklice doğrusunu e, inandığı şekilde anlatan insan sayısı maalesef Türkiye'de her geçen gün azalıyor. E, biraz önce e, dediği gibi e, Avukat Bey'in e, Ya bu tarafta olacaksınız ya bu tarafta olacaksınız. Seçenekler çok az. Senin doğrun ne diyen maalesef e, söylenmiyor.
Vatandaş da seyredecek, ikinizi istemiyorum. Ben üçüncü istiyorum. Ne yapacağım?
Yani tabii ki seçenekleri bir çoğaltalım ya da içinde doğru seçenek var mı ona bakalım. Ee, onu söyleyen yok. Demokrasi bu olmaması lazım. Benim doğrum herkesin doğrusu olmaması lazım. E, maalesef e, halkımızda bitiyor bütün bu işlemler.
Ya biraz daha yürekli insanlara ihtiyaç var ya işte.
E, güçlünün yanında değil, doğrunun yanında olmak lazım.
Evet, sıkıntı o.
E,
Onu başardığımız gün zaten e, eşiği
Problem değil.
evet.
geçeceğiz ama onu başaramıyoruz. Evet.
Her seçim öncesi başkan bir proje açıklıyor, olmayacak projeleri insanlara konuşturuyor kendisini.
Eski sanayi şey yapıyor, deniz.
Dahiymiş gibi. Şimdi de eski sanayi ile ilgili bakın biz git.
O gemiler gidiyor, yatlar gidiyor. Nasıl çizmişler onu?
Evet, yani şimdi
<laughs>
<laughs> Güzel çizmişler, doğru.
ülkenin susu ülkenin susuz olduğu bir dönemde, barajların suya ihtiyaç duyduğu bir dönemde, yarının e, su gelirlerinin kaynaklarının ne kadar artıp ne kadar eksileceğinin araştırılmadığı bir dönemde siz oraya baraj koyacaksınız. E, o suyu nereden e, destekleyeceksiniz?
Yer altından alacağım diyor.
Yer, yer altına ne kadar güvenebilirsiniz?
Zeminde, zeminden su yakın diyor. Oradan çekeceğim diyor.
Ne kadar güvenebilirsiniz? Yani başkanın yaptığı bence e, her seçimde insanların ağzına bir bal çalıp konuşturmak, ondan başka bir şey değil. Ve de ben şuna iddia ediyorum, başkanıma söylemiştim. E, bir önceki seçimlerde Büyük Birlik Partisi olarak bir takım projeler attığımızda biz ortaya yapılabilecek, bizi hayalcilikle suçlamıştı e, Sayın Özhaseki. Ama gördük ki bizim projelerimizi e, seçimlerden sonra belediyenin projesi olarak kullandı. Şu anda da işte e, biz mahalle seçimlerini işte e, gerek eski sanayiyle ilgili, gerek Fevzi Çakmak'la ilgili, gerek şehrimizin farklı yerleriyle ilgili projeleri dillen, dillendirdik.
Hamdolsun ya, çok şükür.
Ve e, başkan bu konuda biraz çok uyanık. En son projesini kendisi açıklıyor. Bütün partiler e, proje açıklıyor. Onlardan bir şeyler alıyor, harmanlıyor. Kendi projesiymiş gibi de ortaya koyuyor. E, böyle de fikir <laughs> e, saygı çerçevesi içerisinde olmadan fikirleri alıp kendine götürüyor.
Sizler arge olarak görüyor o zaman diye yapalım.
<laughs> Çalışıyoruz onun namına, geliyoruz.
Biz, biz razıyız yani. Biz yani bu
Yani.
Ama yaparken, yaparken şunu da demesi gerekir.
millet için arge olmaya razıyız.
Evet, bu fikirler, bu düşünceler belki seçilemediler ama şu insanlara, şu partilere, şu davalara aitti.
<laughs> Ya işte siyasette o yok işte.
Allah razı olsun, halkımızın kullanımına biz yapıyoruz, seçildik ama fikir onların da dese aslında yeri olacak ama bunu da deme nezaketi göstermiyorlar maalesef.
Yani netice itibariyle işte
Bundan sonraki seçimlerde e, biz bütün e, projelerimizi tescilleyeceğiz. <laughs>
yani netice itibariyle hakikaten dik duran, doğru söyleyen yani insanlara ihtiyaç var. Yani doğruya doğru, yanlışa yanlış. Ama maalesef işte onlar bu ülkede söylemiyor. Ben onu diyorum. Şimdi cemaatin işte Kayseri'de bir sürü üyeleri var, şeyleri var YESİAD'ın. Ya bir araya gelin de bir tane açıklama yapın. Allah rızası için. Yani ne zarar olsun? Yani eğer inanıyorsanız, yani kadere inanıyorsanız öyle değil mi? Yani ne olacaksa olacak. Ama şimdi yıllarca orada bir hizmet verdiniz, hizmet ettiniz. Doğru olduğuna inandığınız için ettiniz ve şimdi üstünüze geliyorlar. Siz köşede oturuyorsunuz. Niye işte ya zarar gelirse, gelirse yine gelir, ne olur yani?
Gelirse gelir ama Allah razı olsun. Sizin diyorum yine açıklamalarınız hakikaten güzel. Devam et abi sen açıklamalarına. Biz de devam ediyoruz.
Başkanım.
Bu işler zor, tehlikeli işler de işte. Yani cesur insanlara ihtiyaç var bu ülkede.
Amin efendim. Allah razı olsun. Ee, öteleneceğiz, örseleneceğiz ama millet adına bir bedel ödemeye razı e, olmayacaksak, doğruları söylemeyeceksek, bir gün dediğim gibi oturduğumuz her yerin bir hesabı, bir kitabı var.
İnşallah iyi olur. Evet. Bir manası yok.
Evet.
Allah hep doğruların yanında olmayı lütfetsin inşallah.
Amin.
Amin.
Allah mahcup etmesin inşallah.
Amin, amin. Amin.
Başkanım biz de müsaade isteyelim.
Ne demek? Çok teşekkür ediyorum.
Ve sizi de.
Teşekkür ederim.
Ayaklarınıza sağlık.
Sağ ol. Allah razı olsun.
Hakkınızı helal edin. Yönetimdeki arkadaşların hep duruşmaları oldu.